Turistik Doğu Ekspresi turu. İnanılmaz keyifli, mükemmel yerlerden geçiyorsun. Doğa harikası, manzaralar falan inanılmaz. Ben de yapmak istiyorum ama bu yılki bilet fiyatları açıklandı. Turistik Doğu Ekspresi'nde iki kişilik odalarda kişi başı fiyatlar 6000 ila 8500 lira arasında. Peki aynı parayla yurt dışında neler yapabileceğini biliyor musun? Gel hemen anlatayım. Birincisi Balkan turu. Yunanistan, Makedonya, Bulgaristan 3 ülke, 2 başkent, 2 gece 4 gün sadece 149 euro, yani yaklaşık 7200 lira. İkincisi sadece Yunanistan'ı gezmek istiyorsan Selanik, Edessa, Kavala turu 2 gece 129 euro, yani 6300 lira. 3. Bir başka seçenek Bükreş, Transilvanya turu, Drakula'nın şatosu, Braşov sokakları vesaire vesaire, yine 149 euro, yani yaklaşık 7200 lira. Dördüncüsü, ben turla değil uçakla giderim diyorsan Kuveyt'e 4000 liraya uçak biletini al, gidiş dönüş ve 4000 liraya da oteli al, 2 gece konakla, üstüne ucuz elektronik alışverişi bile yaparsın. Beşincisi Tiflis, Gürcistan, yaklaşık 4000 liraya uçak bileti al, gidiş dönüş, 2800 liraya da 3 gece otelde kal. Hem kültür turu hem uygun fiyatlı alışveriş yap. Her zaman söylüyorum, hayat seçimlerden ibaret. Senin seçimin hangisi olurdu? Yorumlarda belirt.